Merhaba, biz EYOK takımıyız.
Bizim projemiz Merdivenler Engel Olmasın projesi. Bu projeyi okulumuzda gözlemlediğimiz bir sorundan yola çıkarak oluşturduk.
Geçen yıl annesinin yardımıyla okula gelmek zorunda olan bir arkadaşımız vardı. Tekerlekli sandalyesi olmasına rağmen merdivenlere inip çıkamıyor, tekerlekli sandalyesini sınıfta bırakmak zorunda kalıyordu. Halbuki teker, merdivenlere inip çıkabilen bir tekerlekli sandalyesi olsaydı bizim kadar özgür yaşayabilirdi. Bu sebeple oluşturduğumuz projenin amacı bir yerden bir yere giderken engelsiz bir yolculuk sağlamaktır.
Bu soruna ürettiğimiz çözüm şu şekildedir. Gördüğünüz üzere burada bir tekerlekli sandalye var. Biz buna farklılık katarak iki tane hareketli palet ve pistonlar takacağız. Hareketli paletler düz yolda giderken ortadaki bölmede saklı kalacaktır. Normal tekerlekler ise aşağıda kalacaktır. Böylece düz yolda hareket edecektir. Merdivene yaklaştığında ise pistonlar sayesinde hareketli palet aşağı inecektir. Ve merdivenden inmek için önce ön tekerlek, sonra arka tekerlek pistonları çalıştırarak aşağı inmesini sağlayacaktır. Yukarı çıkmak için de benzer bir hareket yapacaktır.
Merdivenler Engel Olmasın projesi sayesinde arkadaşımız ve onun gibi o fiziksel engeli olan tüm, tüm insanlar için özgür bir yaşam hedefliyoruz.